Merhaba arkadaşlar, Mübarek Oyuncu'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Adacuk'la V S atacağız.
Yapma.
Kim yener arkadaşlar? Şimdiden tahmin edin. Bak senin eşyaların burada. Orası benimkiler.
Ha ha.
Seninkiler burada.
Nerede, burası mı?
Evet.
Tamam, çık.
Ha. Bak senin şeylerin.
Bak eşyalarımı çalma. Çık.
Tamam ya, çalmıyorum. Seninkiler burada hepsi. İkimizinki de aynı. Bakalım aynı. Ben biraz eşya aldığım için kendimkinden.
Ama şunu da söylemek istiyorum. Ben o kadar yetenekli değilim. Ben hani bu oyuna Tuna'dan sonra başladım. Ve Tuna şu anda bayağı ilerlemiş durumda. Onu söyleyeyim ona göre yani.
Kaç yaşındasın Adavla?
on iki.
Bir dakika. O zaman annem gibi devam ediyoruz arkadaşlar. Adablam on iki yaşında, ben dokuz yaşındayım. Ay pardon, on yaşındayım.
Ama sen bayağıdır oynuyorsun. Yani güvenemiyorum o yüzden.
Hadi be, kazmaya kafamı mı yereceğim?
Neredesin? Yok hayır.
İyi hadi.
Neredesin?
<laughs> Seni böyle deli ederim bak. Gel. <laughs> Ne yapıyorsun?
Şu anda ben tamamen Tuna'yla eğlencesine oynuyorum. Bunu da söyleyeyim.
Coutinho. Hop, tatabaski. Bu yanıyor.
Allah seni alsın.
Koş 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 koş. Woohoo! Diğer haritaya geçelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dropper oynuyoruz. Dropper hepiniz biliyorsunuz. Adacık neredesin?
Geldim.
Adacık gel bak.
Vurma Tuna.
Burayı da ben yaptım. Şaka şaka, abim yaptı.
Kim?
Gel. Şeyini biliyor musun olay?
Ne?
Aşağıda sular var.
Nerede? Göremiyorum.
Bak şu aşağıda. Sular falan var. O suyun içine düşünce biliyorsun, ne kadar içine düşersen düş ölmüyorsun.
Ay ben düştüm ama.
Bakalım düşe tutturabileceğim mi? Tutturabilecek mi? Tutturamadım.
Ne olacak şimdi onu söyleyince?
Diğer levele geçeceğiz.
Ha tam içine mi düşmen gerekiyor?
Evet tamam. Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şey yapacağız. Drop oynayacağız. Ama şey, Creative modda. Bir dakika. Bakın ne yapacağım.
Tuna neredesin?
Bir dakika.
Hile yapmak yok.
Yok mu? Yok mu? Emin misin? Ölmeyeceksin ki.
Ben sana önce bitireceğim. Yarış yapalım mı yukarıya önce kim çıkacak? Hı? Ya. İyi, hadi görüşürüz. <laughs> Gel yarış.
Bak ben başka bir yere girdim.
Ne yapıyorsun orada? Ben haritayı bitirdim.
Aferin.
Yay. The end. Ya gidemiyorum ha.
Ben neredeyim? Gerçekten çok merak ediyorum şu anda.
Çaktım. Sen neredesin biliyor musun?
Hayır.
İlahi kattasın.
Ne?
İlahi kattasın. Bak.
Bu kim?
Söyleme.
Sen neredesin?
Söyleme.
Gelince hem.